Solumda bir Avşar Ozan var. Evet. Avşarlar malumunuz Kayseri yöremizde bir hayli yoğun olan bizim kardeşlerimiz, vatandaşlarımız. Şimdi Avşar Ozan Durdu Demirel bize Avşar yöresinde bir ağıt örneği sunacak. Kazım'ın Ağıdı.
Evet, Kazım Ağa'da.
Öyle değil mi Durdu? Evet, Durdu'yu dinliyoruz baba.
Önce İzzet İkram programında gelen tüm konuklarımıza ve bizi izleyen T G R T seyircilerine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ağıtlarımızın kısa kısa öyküleri vardır. Ama vaktimiz oldukça dar olduğu için kısa geçmek zorunda kalıyoruz ve ağıtımızın öyküsünü içinden alacağız. Ancak şunu söyleyeyim ki kısaca, Avşar ağıtları Orta Asya'dan bugüne kadar Türk kültürünü beraberinde getiren çok önemli tarihi belgeler, vesikalardır. Biraz programın renkini de değiştirir inşallah.
Hadi inşallah, sağ olasın.
Dağlar açmış çiçeği, bulamadım kaçağı. Yenilmedin aslan oğlum, bozulattın hacamı. Yenilmedin aslan oğlum, bozulattın hacamı. Şu kozana çöl diyorlar, ortasına göl diyorlar. Eğer gelinin çıkarsa var çatla da öl diyorlar. Eğer gelinin çıkarsa var çatla da öl diyor.
Oğlum Çerkezlere gider, yer Çerkez tozlu. Yolun potukluya uğrar, Halil koysun adını. Yolun potukluya uğrar, bibin koysun adını.
Evet Durdu, sağ olasın canım. Ağzına diline sağlık. Aslında bu bizim tabi ağıtlarımız sabaha kadar okusan bitmez ama vaktimizin kısa olması münasebetiyle bir örnek olsun diye sunduk.
Evet, oldukça uzun.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına diline sağlık.
Ve sizlere teşekkür ediyoruz.